Bir adet hatmi şerif ve tüm okunan Yasinleri, kelime-i tevhidleri, süver-i celileleri birlikte duamıza katalım. Duanız olmasa ne işe yararsınız derdi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bize. İşte duayla geldik ya Rabbi huzuruna. İşte elimizi sana açıyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vaghfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Aziz, ya Celil, ya Cemil, ya Cebbar, ya Settar, ya Allah, ya Şafi, ya Allah, ya Kadir, ya Allah, ya Hay, ya Allah, ya Mümit, Celle Celaluhu. Allah'ım, <coughs> yaşatan ve öldüren sensin ya Rabbi. 85 yıllık bir ömrün ardından hanımı Hacı Ayşe annemizden 3 gün sonra bugün evladının evinde abdestini alıp, tıraşını olup, namazını kılıp, şehadeti getirip, Amentüsünü, Amener Resulüsünü okuyup, sanki yatsı namazından sonra okunan o Miraç suresi, Miraç'tan gelen iki ayet, Bakara'nın son iki ayetini okuyarak, vafu anna diyerek, Allah'ım bize merhamet et, vağfir lena, Allah'ım bizi affet, bağışla ya Rabbi, varhamna, bize merhamet et ya Rabbi, vansurna, Allah'ım yardım eyle ya Rabbi, alel kavmil kafirin, kafirler topluluğuna karşı bizlere zafer ver, yardım eyle ya Rabbi diyerek Kur'an okuyarak huzuruna dönen kulun Ali amca için geldik. Ölmüşlerimiz, şehitlerimiz, yeryüzündeki bir karış toprağı bile İslam yurdu yapmak için ilim okuyan, kalem sallayan, kılıç sallayan, cihad eden din ve devlet adamlarımız, alimlerimiz, hocalarımız için geldik ya Rabbi. Allah'ım okuduklarımızı başta peygamberimize hediye edeceğiz. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz ölmüşlerinizi Yasin-i Şerif okuyunuz buyurmuştu. Bizim Resulullah'ın ardında yürüyen yolumuz, geleneğimiz, bizim izimiz, takip ettiğimiz alimlerimiz bize hayrın en güzeli Kur'an okumaktır, sadaka vermektir, kurban kesmektir, fakiri sevindirmektir, güzel söz söylemektir, komşuna ikram etmektir buyurmuşlar. Allah'ım Ne olur okunan 61 adet hatmi şerifi, Ya Rabbi sayısı belirsiz Yasin-i Şerifler, on binlerce, yüz binlerce kelime-i tevhidler, salatu selamlar, fatihalar, sure-i ihlaslar var. Allah'ım ne olur Allah'ım şu güzel vakitte, şu Ramazan-ı Şerife günler kala Şaban ayının son günlerinde huzuruna dönen Ali amcanın ruhunu şenlendirsin diye, dua yerine geçsin diye okunan cümle süveri celileleri, tesbihatı noksanlarımızla beraber, hatalarımızla beraber kabul eyle ya Rabbi. Bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım cümlesini başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ve muazzez ruhu saadetlerine hediye ediyoruz. Ne olur ikram eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'i Allah'ım şu dua meclisinden dünyanın neresinde olursa olsun el açmış bir Müslüman kardeşinin taziyesine şöyle sosyal medya sayfalarıyla da olsa katılmış, kadınıyla erkeğiyle kim varsa Allah'ım bu meclisten, bu dua sofrasından Efendimiz Aleyhisselam'ı haberdar eyle ya Rabbi. Hoşnut eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, şu güzel okunan hatmi şerifler hatırına Peygamber Efendimizin sünnetiyle yaşamayı bizlere nasip eyle. Nesillerimizi, gençlerimizi, evlatlarımızı, torunlarımızı zamanın, asrın haramlarından, fitnelerinden, fesatlarından ne olur ya Rabbi sen kudretinle koru ya Rabbi. Ey merhameti sonsuz olan Allah'ım, celal ve cemal sahibi Allah'ım, Vehhab olan Allah'ım, ey belaları def eden Allah'ım, İnsanlık ağır bir imtihandan geçiyor. Ya Rabbi bu nedir? Kimdendir? Senin bir imtihanın mıdır? Azabın mıdır? İnsanların bir fitnesi midir? Biz bilmiyoruz. Sen bilirsin Allah'ım. Ama zenginiyle, fakiriyle, Müslümanıyla, kafiriyle, doğulusuyla, batılısıyla herkesi korkutan, herkesi endişeye sokan bu hastalığı, bu virüsü dünya üzerinden en kısa zamanda sen kaldır ya Rabbi. Bizi eski haramlara, günahlara döndürme ya Rabbi. Allah'ım bizi bundan sonra hayırlı bir insan, dua eden, ahlakıyla, imanıyla, ibadetiyle İslam yolunda yürüyen, son nefesine kadar imanını, İslam'ını, ahlakını, namusunu, iffetini koruyan hayırlı Müslüman erkekler ve kadınlar eyle bizi ya Rabbi. Allah'ım okunan hatmi şerifi Adem aleyhisselam babamıza, Havva annemize ve Peygamberimiz aleyhisselama gelinceye kadar gelmiş geçmiş bütün enbiya-i murselin, nebilerin, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ruhlarına, Sahabe-i kiram, hanedan ehli beyt, evlad-ı Resul, ali ezvac-ı tahirat, ensar muhacirin, ashab-ı güzin radıyallahu anhum, efendilerimizin, annelerimizin ruhlarına ayrı ayrı ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım alimlerin, abidlerin, zahitlerin, şehitlerimizin, gazilerimizin, atalarımızın, ecdadımızın, cümle ölmüşlerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz. Ayrı ayrı ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım bu vesileyle bu hatmi şerifleri okuyan, bu sureleri, kelime-i tevhidleri, Yasinleri, bütün okunan şu duaya bağışlanan, gönlünden şu anda okuduklarımı bu duaya katıyorum ya Rabbi diye gönlünden geçiren kim varsa, onların, okuyanların, okutanların, dinleyenlerin, el açıp amin diyenlerin, anne babalarımız başta olmak üzere ahirete göçmüş bütün ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Onların da günahlarını, bizlerin de günahlarımızı, Ali amcanın, Hacı Ayşe annemizin de hata ve noksanlarını, günahlarını affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, merhameti sonsuz olan Allah'ım, veren de alan da sensin ya Rabbi. Ne olur şu anda hastalıklarla tedavi gören Ali amcanın oğluna, gelinine ve bütün hastalık çeken bütün akrabalarına, komşularına ve şu anda dünyada hangi milletten olursa olsun, hangi dinden olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, bu hastalıkla pençeleşen ve başka hastalıklarla uğraşan, tedavi gören kim varsa bütün hastalara şifa ver ya Rabbi. Şafi olan sensin Allah'ım. Şifa ver ya Rabbi. Biz abdesti anlatamadık ailemize, gençlerimize. Şimdi profesörler anlatıyorlar elinizi, ağzınızı, burnunuzu güzelce yıkayın diye. Ey Allah'ım, vallahi sen birsin, vallahi sen varsın, vallahi sen haksın ya Rabbi. Allah'ım şımarıklığımızı, azmış kudurmuşluğumuzu, müsrifliğimizi, Allah'ım kendini beğenen kibirli halimizi biz nasıl affettirirdik? Belki de merhametindir bu afet, bu musibet. Allah'ım şu musibeti üstümüzden günahlarımızla beraber kaldır ya Rabbi. Ahlaksızlığımızla beraber kaldır ya Rabbi. Allah'ım ne olur ya Rabbi, kafirlerin kurduğu bir tuzak varsa, Peygamber Efendimiz'i hicret gecesinde nasıl korudunsa, ümmeti Muhammed'i ve insanlığı kötülük düşünen bütün kötülerin şerrinden, tuzak ve planlarından koru ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. Allah'ım bu vesileyle 3 gün önce vefat eden Ayşe annemize ve bugün onun can yoldaşı Yarım asrı aşan evlilikle aile olmuş, bu güzel yuvasını bugüne kadar Anadolu'nun tertemiz bir köyünde, Göynük'te sakin, Müslümanca yaşamış, evlatlarını da imanlı yetiştirmeye çalışmış. Namaza çok dikkat etmiş, ibadetlere çok titiz davranmış merhum Hacı Ali amcamızın ve Ayşe annemizin yattığı yerlere nurdan kandil olsun diye, başlarının altına nurdan yastık olsun diye, İtikadımıza göre gelecek münker ve nekir meleklerine verilecek cevapları olsun diye Allah'ım onların ruhlarına bağışladık. Şu anda ikram eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini ferah eyle ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım! Allah'ım ne olur Çetin ailesine ve bütün akrabalarına, torunlarına, yakınlarına, gelinlerine, bütün damatlarına, kızlarına, oğullarına sabırlar ver ya Rabbi. Allah'ım başka acı, başka keder de gösterme ya Rabbi. Taşıyamayacağımız yükleri üstümüze yükleme ya Rabbi. Allah'ım hastası olanlara, hastalığı olanlara şifa ver ya Rabbi. Evli Müslümanların evlerine huzur ve güzel geçim ver ya Rabbi. Allah'ım evi ihmal etmiştik, şımarmıştık ya Rabbi. Bir grup Müslüman kadın çıktı, kadını eve hapsettirmeyeceğiz diyorlardı. Kadın erkek herkesi evine koşturdun ya Rabbi. Herkes şimdi evde durmayın, çalışın, iş bulun diyenler evden çıkmayın diyorlar. Allah'ım vallahi sen büyüksün. Billahi senden başka da büyük yoktur ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, erkeklerimiz şımarmıştı, firavunlaşmıştı. Erkekler ayrı bozulmuş, kadınlar ayrı bozulmuştu. Eve döndük ya Rabbi. Hira Nur Dağı'nda tefekkür eden Hazreti Muhammed'in halini anlamak için. Eve döndük ya Rabbi. Ya eyyühen neml, udhulu mesakinekum. Ey karıncalar evlerinize girin. Süleyman'ın orduları size zarar vermesin diye. Neml suresindeki ayetteki karıncalara döndük ya Rabbi. Ey Allah'ım, senden uzak kalmıştık. İtikaf olsun evleriniz der gibi Ramazan'da Kabe yüzümüze kapısını kapattı. Mescid-i Aksa almıyor bizi ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselam gelmeyin bana diyor ya Rabbi. Evlerimizi itikaf evlerine dönder ya Rabbi. Ey Allah'ım, okunan hatmi şerifleri asıl ölmüş olan ruhlarımızın dirilmesine vesile eyle ya Rabbi. Kur'an'la dirilt bizi ya Rabbi. Sünnetle dirilt bizi ya Rabbi. Allah'ım Şu güzel gün hatırına Ali amcanın ruhunu şu meclisten haberdar eyle, hoşnut eyle, memnun eyle. Allah'ım onlara cennetin en yüce derecelerini ihsan eyle. Bizi de onlara cennette komşu eyle ya Rabbi. Müslümanca yaşamayı, Müslümanca ölmeyi lütfeyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, merhameti sonsuz olan Allah'ım, dualarımızı lütuf ve merhametinle kabul eyle. Cümlemizin ölmüşlerine rahmet eyle. Hastası olanlara şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara deva ver ya Rabbi. Borcu olanlara, işini kaybedenlere, dükkanını kapatanlara, şu anda geçim darlığı çekenlere bizi yardımcı eyle ya Rabbi. Olan, imkanı olanların, sıkıntısı olanların elinden tuttuğu kardeşlik günlerini, Medine'deki ensar muhacir kardeşliği gibi birbirimize sahip çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sen de Müslümanların kalplerine de, keselerine de, ömürlerine de bereketini ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım devletimize, milletimize, ümmeti Muhammed'e zeval verme ya Rabbi. Zarar verme ya Rabbi. Bu işten imanı güçlenmiş olarak çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, bu vesileyle evli olmayan, bekar ya da dul oğullarımıza, kızlarımıza mutlu olacakları, güzel geçinecekleri hayırlı yuvalar nasip eyle. Evlerini, evlerimizi cennet evleri eyle ya Rabbi. Nikahı cennete taşımayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin şu anda gönüllerinde geçen ne duaları, ne dilekleri, ne muhtaçlıkları varsa sen onları da o kardeşlerimize ikram eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak. Oruçlarımızı tutarak, teravihlerimizi evlerimizde hiç değilse cemaat yaparak Allah'ım kılmayı ve Peygamberimizi de sevindirmeyi, Allah'ım seni de razı etmeyi bu Ramazan'da ve bayrama da gerçek bayramla çıkmayı ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip et ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için bütün geçmişlerinizin, geçmişlerimizin, atalarımızın, ecdadımızın, din ve devlet büyüklerimizin, ahirete göçmüşlerimizin ruhu için, milletimizin, vatanımızın, devletimizin, ümmeti Muhammed'in ve insanlığın birliği, güç ve kudreti, kardeşliği ve selameti için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için Allah rızası için El Fatiha.